Gençler. Bugünkü dersimizde dolaşım sisteminde çok çıkan bir soru tipini anlatacağım. Bir organa bir işaretlenmiş besin, işte hücre, alyuvar, herhangi bir işaretli bir madde veriliyor ve başka bir organa gidene kadar aşağıdaki damarlardan, aşağıdaki kısımlardan hangisinden geçer, geçmek zorundadır, geçebilir tarzı sorular anlatacağım. Şimdi bu tip soruları çözerken mutlaka bu şekil gözünüzün önünde olsun. Bir 5 soruyu çözerken ya da bir 7 soruyu çözerken belli bir süre sonra şekil zaten sürekli görsel olarak aklınıza gelecek. Bu tip soruları çözerken mutlaka bir başlangıç organım ve mutlaka bir bitiş organım var. Soruda ilk önce ona bakıyorum. Bakın soruda diyor ki birinci şeklimizde karaciğerde sentezlenen işaretli bir üre. Başlangıç organım karaciğer. Devam ediyor. Kalbin sol karıncığına gelinceye kadar. Bitiş yeri sol karıncık. Bakın karaciğer olan yere A, sol karıncık kısmına da ne dedim? B. Hani matematik sorularında olur ya A şehrinden B şehrine giderken diye. Burada da aynı şekilde A organından B organına giderken. Şimdi bazen burada verilen şıkların hepsinden geçebilir. Bazı test sorularında mesela alakasız yerler de verir, alakasız damarlar da verir ve geçip geçmediğini sorar. Bundan dolayı soruya dikkat edin. Demek ki karaciğerde başlangıç yapıyorum. Sol karıncıkta ise yolculuğum son bulacak. Hemen geldim. Şimdi karaciğerde üreyi ürettim. Karaciğer ürettiği üreyi ilk önce kılcallarına verir. Oradan karaciğer toplar damarıyla çıkış yaparım. Bazı test kitapları mesela karaciğer toplar damarı demez de karaciğer üstü toplar damar diye bahseder. İkisi de aynı da var. Tamam, bakıyorum şıklarda yok. Yani karaciğer toplar damarı yok. Sonra bakın kalbimin altında bulunan bütün organlardan kan toplanır, toplanır, toplanır ve en son alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelir. Bakıyorum alt ana var. 2 numara. Sağ kulakçık var. 3 numara. Şimdi aklınızda olsun. Kalbin sağ tarafına gelen bir kan sol tarafına geçmesi için mutlaka akciğerlere uğraması lazım. Nasıl? Şurada sağ kulakçığımda kanım vardı. Hop sağ karıncığa geçti. Şıklarda yok. Sağ karıncık kasıldığı zaman bu kirli kan ilk önce akciğer atar damarına gelir. Akciğere gelir, temizlenir. Sonra akciğer toplar damarına geçer.
1 numara. Akciğer toplar damarından sonra kalbin sol kulakçığına gelir. Kaç numara? 4 numara. Buradan da nereye gelir? Sol karınca. Zaten soru da buraya kadar gelmesini istemişti. Demek ki burada aortla işim yok. Böbrekle işim yok. Böbrek atar damarıyla. Çünkü soruda nereye kadar gitsin demiş? Sol kulakçığa kadar. Bir daha söylüyorum. Karaciğerde üremi ürettim. Karaciğer toplardan çıkış yaptı. Alt ana toplar, sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer atar, akciğer, akciğer toplar, sol kulakçık, sol karıncık. Buraya kadar gelsin dediği için cevabım 2, 3, 1 ve 4 nolu damarlardan geçerek kalbin sol karıncığına ne yapar? Ulaşır. Şu soruya geldim. Karaciğerde sentezlenen işaretli bir üre belli bir süre sonra idrarda görülmüş. Bakın bir önceki soruda karaciğerde üretmişim, kalpte görmüşüm. Burada ise diyor ki karaciğerde ürettim, belli bir süre sonra idrarda gördüm. Bir kere idrarı hangi organ üretiyordu? Böbrek. Yani böbreğe kadar gelecek, böbrekte süzülecek ve nereye geçecek? İdrara. Başlangıç organım karaciğer. A'yı yazdım. Başlangıcım. Bitiş yerim böbrek. Karaciğerden böbreğe gidecek. Başlıyorum. İlk önce karaciğer toplar damarından çıkış yapar. Şıklarda yok. Alt ana toplar damara geçer. 2 numara. Oradan kalbin sağ kulakçığına, sağ karıncığına, sağ karıncıktan çıkış yapar ve akciğer atar damarına geçer. Sonra akciğere gelir, kan temizlenir. Oradan akciğer toplar damarına geçer. Akciğer toplar damarından gelir sol kulakçığa, oradan da sol karıncığa geçer. Bakın sol karıncık kasıldığı zaman temiz kan aorta çıkış yapar. Aorta çıktım. Aorta geçtikten sonra soruda nereye gitmemi istiyorsa onun başına bir atar damar getireceğim ve o tarafa gideceğim. Bakın aşağı doğru indim. Böbreğe gitmemi istiyordu. Böbrek atar damarı ile nereye ulaştım? Böbreğe. Sıralamayı bir daha söylüyorum. Karaciğer üstü toplar damarından çıktım ya da karaciğer toplar damarından. Alt ana toplar damar, sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer atar, akciğer döndüm. Akciğer toplar, sol kulakçık, sol karıncık, aorttan çıkış yaptım. İdrar olmasını, idrarda görülmesini istiyor. Aşağı doğru indim ve böbrek atar damarı ile nereye geldim? Böbreğe. Sonra ne olacak? Üre buradan süzülecek ve nereye geçecek? İdrara.
Hemen şuraya geldim. Bu soruda ince bağırsağa işaretlenmiş bir glikoz veriliyor. Belli bir süre sonra beyinde rastlanıyor. Hemen gösteriyorum. Demek ki başlangıç yerimiz neresiymiş? İnce bağırsak. Bitiş yerimiz neresiymiş? Beyin. A organından B organına. Şimdi birinci olarak hemen aklınızda olsun. Sindirim sistemini anlatırken demiştik ki ince bağırsaktan, kalın bağırsaktan, mideden toplanan kanlar ilk önce kapı toplar damarına geçiyordu. Oradan da karaciğere uğruyordu. Yani mideden, ince bağırsaktan ve kalın bağırsaktan toplanan kanlar başka bir yere uğramadan önce karaciğere gelir. Burada malzemeler fazlaysa depo edilir, malzemeler eksikse üstüne eklenir ve oradan da yolculuğuna devam eder. Şimdi ilk önce ince bağırsaktan ben glikozumu ne yaptım? Aldım. Glikozumu alınca kapı toplar damarı ile önce karaciğere uğrarım. Bakıyorum şıklarda kapı toplar damarım var mı? Var. 7'yi yazdım. Sonra karaciğer toplar damarı ile çıkış yaparım. 4 numara. Alt ana toplar damara geçerim. Oradan sağ kulakçık, sağ karıncaya geçerim. Bakın sağ kulakçığı da vermiş. Sonra sağ karıncık kasıldığı zaman kirli kan ne olur? Akciğer atar damarına geçer. Hop geçti. Akciğer atar damarından sonra akciğere gelir, temizlenir. Sonra akciğer toplar damarına geçer. Sol kulakçık, sol karıncık, oradan aorta geçer. 5 numara. Ve en son bakın nereye gitsin demiş? Beyine. Aorta geçtikten sonra şah damarıyla yukarıya doğru ne yapar? Çıkar. Şıklarda bakıyorum şahımız var mı? Yok. Bir daha söylüyorum. İnce bağırsaktan ben glikozumu aldım. Kapı toplarla karaciğere geldi. Karaciğer toplara geçti. Oradan alt ana toplar, sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer, sol kulakçık, sol karıncık, aort. Oradan da nereye gidiyor? Şah damarıyla başa doğru gidiyor. Sıralamam bu şekilde. Bazen alakasız bir damar verebilir. Yani burada yazan her şeyi kullanmak zorunda değilim. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Şimdi soruyu okurken başlangıç yeri önemli, neyi taşıdığı da önemli. Bazen lenfle taşınan bir madde verebilir. Onun için soruya çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi bakın yerim yine başlangıç yerim ince bağırsak. Şurası. Bitiş yerim karaciğer. Hemen yanı. Şurası. Yalnız şuna çok dikkat edin. Neyi taşımamı istiyor? Soruda gliserol demiş. Normalde eğer bir önceki soru gibi olsaydı, yani glikoz olsaydı, amino asit olsaydı, işte BC vitamini olsaydı, bunlar ince bağırsaktan emilir emilmez hemen kapı toplar damarı ile nereye gelecekti? Karaciğere. Yani şıklarda ben sadece tek bir damar arayacaktım. O da neydi? Kapı toplar damarı. Ama yine sindirimden hatırlayın. Sindirimde demiştik ki gliserol, yağ asiti, A, D, E, K vitaminleri emildiği zaman ince bağırsaktan ilk önce lenfe geçiyordu. İlk başlangıç taşınma yolu lenfti. Sonra sol köprücük kemiğin altından, sol köprücük kemiğin altı toplar damarından kana dökülecek. Tamam. Bir daha söylüyorum. Gliserol, yağ asiti, A, D, E, K vitaminleri bunlar ince bağırsakta emildiği zaman hemen kana geçmez. İlk önce lenf kılcallarına geçer. Oradan PK'ye, oradan göğüs kanalına, oradan da sol köprücüğünden kana dökülür. Tamam. Onun için soruya çok dikkat edin. Burada gliserol dediği için ilk önce lenfle başlıyorum. Şıkların hiçbirinde lenf yok. Onları yazmadım. İşte PK'ye geçer, oradan göğüs kanalına geçer, oradan sol köprücük altı toplar damarından kana dökülür. Şimdi aklınızda olsun, kalbimin üstündeki bütün kanlar, yüzümdeki, boynumdaki, beynimdeki, kollarımdaki üst ana toplar damarla, şöyle siyah alayım. Üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelir. Tamam. Şimdi bu gliserol de ilk kana sol köprücük altı toplar damarından dökülüyor. Kalbimin üstü yani. Tamam, omuzum. Ne olur? Buraya döküldükten sonra üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelir. 8 numara, 3 numara. Sağ kulakçıktan sağ karıncaya. Sonra akciğer atar damarına geçer. Şıklarda var mı bakıyorum. Yok. Akciğere gelir. Sonra akciğer toplar damarına geçer. 1 numara. Sonra kalbin sol kulakçığına.
Sol karıncığına, sonra da aorta geçer. Aortu yazdım 5 numara. Aorta geldikten sonra nereye gitmemi istiyordu? Hemen bakıyorum. Bakın karaciğere gitmemi istiyormuş. Aorttan çıktım. Karaciğer atar damarı ile nereye geldim? Karaciğere geldim. Kaç numara? 10 numara. Yani soruda sadece şuna bakın. Nereden başladı? Nereye gitmemi istiyor? Ve bu besin hangi besin? Bir daha hemen söylüyorum. Şurayı temizledim. Rengimi de şöyle cırtlak bir renk alayım. Şimdi ince bağırsaktan başladım. Yalnız dedim ki bu gliserol olduğu için önce lenfe geçer. Peke'ye geçer, göğüs kanalına geçer, sol köprücük kemiğinden kana dökülür. Tamam, orada bir toplar damar var, oradan kana dökülüyor. Sonra üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelir. Sonra sağ karıncık, akciğer, akciğer toplar, sol kulakçık, sol karıncık, aort ve karaciğer atar damarı ile nereye gelir? Karaciğere. En kestirme yol budur. Ha ille de yani karaciğer atardan karaciğere gelmek zorunda değil. Bazen önce mideye uğrayıp kapıyla karaciğere gelebilir. İnce bağırsağa uğrayıp kapıyla karaciğere gelebilir. Ondan sonra bu şekilde tur atabilir. Tamam. Hemen alttaki soruya geldim. Bu soruyu artık numaralandırmaları ben yapmayacağım. Ben sadece gittiği yolu gösteririm. Numaralandırmaları siz bulun. Şuradan kalemi aldım. Bakın, böbrek toplar damarına vermiş. Tekrar nereye gelsin demiş? Böbreğe. Hem başlangıcım şurası böbrek toplar, bitişimde neresi? Böbrek. Hemen izleyin yeşil yolu. Böbrek toplar damarından çıktım. Alt ana toplar damar, sağ kulakçık, sağ karıncık, hop oradan akciğere, geri geldim. Akciğerden aldım kanı, sol kulakçık, sol karıncık, hop aorta geçtim. Böbreğe mi gitmemi istiyor? Aşağı indim. Böbrek atar damarı ile nereye geldim? Böbreğe geldim. Şimdi bir daha hemen söylüyorum. Yeşil yola dikkat edin. Şöyle ok ok göstereyim. Böbrek atar damarına vermişim. İlk önce alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelir. Şuraya geldim. Kulakçık kasılınca oradan sağ karıncaya geçer. Sağ karıncık kasılınca akciğer atar damarına geçer. Bakıyorum var mı? Yok. Sonra akciğere gelir. Sonra akciğer toplar damarına geçer. Oradan sol kulakçık, Sol karıncık, aort ve sonra da tekrar böbreğe gitsin dediği için böbrek atar damarı ile nereye gelir? Böbreğe gelir. Son şeklimiz başa vermiş, sonra da ince bağırsağa gitsin demiş. Şimdi bakın unutmayın, kalbimin üstündeki bütün kanları üst ana toplar damarla kalbe getiriyorum. 8 numara. Ve yine aklınızda olsun, alt ana toplar damarla üst ana toplar kalbe bağlandığı ilk yer sağ kulakçıktır. Sağ kulakçığa geldiği anda oradan sağ karıncaya, oradan akciğer atar damarına, 6 numara, akciğere, sonra akciğer toplar damarına geçer, sonra da sol kulakçık, sol karıncık, aort, aorta çıkışımı yaptım. Nereye gitmemi istiyordu? Hemen ona bakıyorum. İnce bağırsağa gitmeyi istiyordu. O zaman ince bağırsak atar damarı ile nereye gelir? İnce bağırsağa gelir. Şimdi şekle bakarsanız